Hz. İsmail aleyhisselam akıl baliğ, Cenab-ı Rabbini tanıyan, hükmünü tanıyan, peygamberini tanıyan, vahyi tanıyan, peygamber rüyasının vahiy olduğunu bilen bir anlayışla hiç tereddütsüz dedi ki, bu emir emir, bu rüya değil. Ef'al mâ tu'mar, emrolunduğun şeyi yap. Seteciduni, bana gelince, seteciduni inşaallahu minas sabirin. Bana gelince beni sabredenlerden bulacaksın demedi, araya inşallah koydu. Seteciduni inşaallahu minas sabirin. Beni inşallah sabredenlerden bulacaksın. Ben canımı Allah Azze ve Celle uğrunda Cenab-ı Hakk'a öncelemeyeceğim. Sen de canın cananını, yani oğlunu Cenab-ı Hak uğrunda ey babacığım sakın ha önceleme, emrolunduğun şeyi yap. Ef'al mâ tu'mar. Biz benden bu düzeyde vazgeçmeyi, beni de içine alır bir şekilde hayatta sahip olduğumuz her şeyi onun uğrunda harcamayı dininin esası bilen bir sınav yolculuğundayız. Dinimizi ve içinde bulunduğumuz süreci Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle her şeyimizi içine alır bir biçimde görüyoruz. O yüzden bizim dinimizin adı İslam. O yüzden biz bencillik deyince Cenab-ı Hak ile olan ilişkimizde Allah'a karşı kendimizi öne çıkarmaktan başlayan bir korkuyla meseleye yaklaşmamız gerekir.